Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Smooq Game 25 Android oyununu biraz oynayacağız ve tanıtacağım. Şimdi üst köşede şu bölgede tıklıyorum, muhtemelen gözüküyordur. 1135 altınımız var. Bu oyun biraz daha paket açmaya yönelik arkadaşlar. Şuradan da göstereyim. Şu an transfer market henüz çalışmıyor. Yakın zamanda devreye girecektir. Buradan paket açacaksınız. Siz oyuna 50K altınla başlayacaksınız. Ben de öyle başladım. Bakayım nerede? Bakın koleksiyonun, şu anki koleksiyonun %37,5'unu açmışız arkadaşlar. National yani ülke bölümünde de %7'sini açmışız arkadaşlar. Bu da yaklaşık 155 ülkede 11 ülkeye tekabül ediyor. Geri çıkıyorum. Şurada benim bir kadrom var. My Kulüp diyoruz. Şu an henüz güzel bir şey bulamadık. Atletico Kulüp'ün armasıyla devam ediyoruz. Kit olarak da bunu seçelim bari form olarak. Ve kadro olarak da sıfırlayalım kadroyu. Hep birlikte yeniden yapalım. Oldukça iyi oyuncuları çıkarttık diyebiliriz. 90'lık Ebeli çok müthiş oldu mesela. Bunun bir kimyasına bakacaktım ama kimyası full geldi. Osimhen'in kimya düşük geldi. Burada Kimmich'in yerine Scott'u alsak 118 toplam kimya ve reytingin toplamı arkadaşlar. Şu an oldukça iyi bir kadro elde etmiş olduk. Şuraya da bir bakalım. Şöyle yapsak mesela. 86 reytinge düştü ama kimya 33'e çıktı.
Evet, yani burada şu an ilk olarak değiştireceğim, ilk olarak geliştireceğim yer tabii ki forvet ve RB arkadaşlar. RB, RM ve ST. Forvet, sağ kanat ve sağ bek. Şimdi oyun geldi bu şekilde, sıfırdan başladınız. Klasik paketlerden bronze pack diyorsunuz. Hani 50K'lık altını normal açabilirsiniz tabii ama hiç altınınız yok diye farz ediyorum. Bakın bunun tamamını satarsam 394 altın alacağım. 1135. Ben sadece duplikeleri satacağım. 1135'ten 1300'e çıktı. Bu ne demektir? Yani yaklaşık 265 165 altın, pardon 200 diyorum. 165 altın kazandık. Şimdi bir paket daha açıyorum ama burası ücretsiz arkadaşlar. İstediğiniz kadar açın. Yine duplikeleri satıyorum. 462 oldu. Yine 162 altın geldi. Devam ediyorum. Duplikeleri sattım. 1615. Bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde tüm oyuncuları elde etmeye çalışacağız. Zaten bir süre sonra buradan çıkan bazı oyuncuların ederi ve değeri çok yüksek olacak ve bunları transfer listesi aracılığıyla satacağız. Şu an transfer listesi kullanılmadığı için satamıyoruz veya da oyuncu alamıyoruz. Ama düzeltilecek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Oyunun bir tık daha gerisine çıkıyorum. Burada lighting paketler var ve bu paketler günün belirli zamanlarında belli süreliğine gelen paketler. Mesela bu paketin 3 saati kalmış. 3 saat sonra burada bir tane 81 üstü, 5 tane 81 artı seçimli ve 20 tane de All Gold paketi gidecek arkadaşlar. Ama şu an için bu transfer listesinde de özellikle oyuncu satamadığımızdan kaynaklı bütçemiz çok fazla yok. Bütçemiz olmaya başladığı zaman bu paketleri de açacağız arkadaşlar. Şuraya bakıyorum. 10K'ya 80 üstü paket açıyorsunuz. Yine ülkeler paketleri burada, bazı ülkelerin oyuncularını çıkartmak isterseniz.
Şurada pozisyon kartları var. Örneğin forveti güçlendirmek istiyorum. Şu an para yok, açamayacağım ama forveti güçlendirmek istediğim için forvet paketleri açacağım ben buradan. Buradan da çıkıyorum. Online draft oynayabiliyorsunuz. Veya da bota karşı normal maç istediğinizi seçebilirsiniz. Transfer market dediğim gibi gelecektir en kısa sürede. Klan yeni bir sistem. Ben kendime bir klan kurdum. Şimdi bu klanın ismi bu değildi. Klanın ismi değişmiş. Biz okey vermedik mi acaba? Tüm takımlar var arkadaşlar bu arada. Armamız değişmemiş. Bu armayı biz kendimiz seçtik, kendimiz yaptık. Renklendirmesini vesaire kendimiz yaptık. Arma değişmemiş. Ama takımın ismi Galatasaray Galatasaray'dı. Bu değişmiş. Sanırım az kaldı. Buradan da Galatasaray'ı bulalım. Evet, şu an düzenlendi. 10 üye alabiliyorum şu an klana. Bir tanesi benim. Koç, Stadyum, Fan ve Pack Store yükseltilebiliyor. Üst köşede gördüğünüz FC 25 parası şu an bende 0. 60, 60, 60, 60. Her birini 60'ar FC parasıyla yükseltebiliriz. Bir de burada mini game var arkadaşlar. Mini game ve şurada günlük ödüller alabiliyorsunuz. Müziğin sesini bu kenardan kapatabiliyorsunuz ki ben kapattım çünkü bazı müzikler yayıncılar için çok can sıkıcı olabiliyor.
Mini game'de de benim burada en çok oynadığım, sevdiğim bu standart, hepimizin mutlaka oynamış olduğu bir oyundur. Şimdi bakın mesela buradan iki tane gümüş oyuncu alacaktım. Şimdi iki gümüş bir altın oldu. 8 yazıyorsa arkadaşlar gümüş normal, 16 gümüş nadire dönüyor arkadaşlar. Mesela 32 şu an altın normal, 64 renklendi bakın arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki bakın 128 daha renkli oldu. Golden da üstü artık. Şurası birazdan dolacak arkadaşlar. Onu da göstermeye çalışıyorum bir taraftan. Game over oldu. Tıklıyoruz. Her kutucuk için birer oyuncu veriyor arkadaşlar. 78, 79'luk altın oyuncuları aldık. Gümüş oyuncularımız var. 3 tane. Pardon, 4 tane. Kalanlar da bronz oyuncuları arkadaşlar. Buradan da kadronuzu tamamlayabilirsiniz. Oyuncular, ödüller elde edebilirsiniz. Zaten koleksiyonu anlatmıştım. Yine oyunun kendi içinde olduğu gibi burada da bir SCB bölümü var. SCB'ye gelen oyuncuları da buradan tamamlayıp alabilirsiniz. Buradaki tek avantaj FC24. Normal FC24'te SCB tamamlanıyor ve gidiyor. Yani belli bir zamanı oluyor. Burada o zaman yok arkadaşlar. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Paket açmaya devam edin arkadaşlar bu oyunu oynayacaklara. Eğer oynayan olursa da şu koleksiyonda ben 37.6'dayım. Kendi serilerini yorum olarak belirtirlerse, kendi koleksiyonun yüzde kaçını tamamladıklarını yorum olarak belirtirlerse sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.